Dayanamam ki hayatım mecbure olmuş sanki. Allah'ım bu acı bitsin yeter.
Of of of.
Girls with their nails done now.
Dilim mavi mum olmuş?
Ben sana dedim onu yıka diye.
Bunu pot doldurup shield dolduruyorum ya kendim ondan. Buyurun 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 buyurun. Gıda boyası. <laughs> Alperen'i de Dubai'ye yazdık ya bir de adam ararken. Nasıl ya? Karışık çerez 65 diyor hocam. <laughs> Harbi masmavi olmuş lan.
Come with umbrellas. 2018 in that Porsche Carrera. Go your pouch.
Oo.
Rats in the quarter ounce.
Oo. Oha!
And the next is on a hospital flick.
Girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'll be there like, hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
Düşünmüştüm ha. İnşallah bir şey olmamıştır ya.
Çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun harbi, niye böyle çok güldük değil mi?
Aynen.
Çok tepki verdik.
Putin stop. Please stop. No war. Lütfen dur.
Tabii efendim.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ananı götünden sikeyim abi.
Bak. Oğlum bana da böyle şeyler çekelim işte, bana da ya. Bana da yapalım öyle şeyler işte TikTok'ta ya.
Beni tanımıyorsunuz. Ahkam kesmeyin. Arkanıza gölge, içinize korku.
Vallahi ben değil.
Mezarınıza kodu olurum.
2 8 16.
Bir şey yapılsın artık ya lütfen ya.
Ne oldu lan?
Oğlum iki FPS oynuyorum kasıyor. Bak bilgisayarım çökecek. Atma TNT'ni.
Böyle bir şey olamaz ya.
Şuna bak, yaptığım hareketlere bak ya. Yaptığım hareketlere bak, Allah kahretsin, bu ne ya?
Anlamam nedenini, üzmüşler bebek amını vay.
Bak. Messi.
Hey, thanks for bringing my hoist back, bro.
Thanks.
Oh, shit.
I got you.
Okay, thanks, bro.
Ne oldu?
Bunu biz alak mı?
<laughs> Ya siktir git.
Hani tek sevdiğim bendim?
Kalender.
Asiktir lan! Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
Allah.
Put your guns away.
The sheriff's busy.
Siktir.
Please, I just wanted to wash my hands.
Oha.
Şöyle. Neyse. Yok. Hayır hayır, ben tamam yok bir şey demiyorum, tamam. Ben bir şey demiyorum, 50 tane sonra yarın bir gün bir yerlerde bir şeyimi göreceğim be. Allah Allah. Geçen biri diyor abi diyor tanıyorum diyor onu diyor. Keşfetimde diyor 31 çekiyordu diyor. Benim hiç böyle bir şeyim yok anlam yayında. Öyle bir şey yapmışım falan yok. Allah bilir ne yaptınız da milletin keşfetine kendine müzisyen 31 çekerken düştü ya. Anlamıyorum ki. Var mı? Bak o yayın içmeyecektim. <laughs> O yayın işte o kadar içirmeyecektiniz bana o zaman.
Jawline check. Oh shit, man, you have a good one.
O neymiş ya? Isınırsın oğlum burada bu.
Isınırsın da yanarsın ama.
Böyle bir
Yanmazsın abartma.
Geri alsana be.
He?
Geri al be. Al al al. Bayağı al. Al al.
Şunu bir daha sileyim mi?
Yok, al biraz alman lazım.
Ya oğlum nereye alayım? Nereye ya? Şunu demiyor mu ya?
Al biraz daha geri.
Senin bununla mı kaldı aklın? <laughs> Amına koyacağım senin.
<laughs>
Allah Allah. Ah lan.
Ya siktir çok kıl lan. Yazamıyorum bak gördün mü?
Aa. Yakışıklı adam. O ne? <laughs> Bir dakika ya.
Eray piksellere savaş açıyor.
Erkekler bir şey soracağım.
Evet.
Sevgilisi olmayan erkekler veya kızlarla takılmayan erkekler akşamlar ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz akşam sevgilisi olmayan erkekler kızlarla takılmayan?
Söyleyeyim mi?
Benim chat. Sıkıntı yok. Bak. Yakaladım bunu. Verirsin yani. Pam pam pam. Lan. Güzel park etti ama.
Ya ne oluyor dedim.
Eray NPC.
Yolun gitme. Başka birine dönüşüyorum.
Ne? Ne bakıyor ya?
Another day has gone.
Of! İşte buyum ben değil mi?
Gerçekçi değil ki ama.
Niye?
Orada mesela o elindeki alev kılıcıyla geçse her yer şey olurdu. Parfüm sıktı ya.
Ya kanka şaka mı bu?
Sen ne içiyorsun içeride ya? İçeride.
I am brother. <laughs> Çocuğu ne hallere düşürdüler.
Bruderim buna ne oldu Bruderim ya?
Cezalı oyunların şeyi işte.
Sikeceğim. Ekibi kes ya.
Bir de eline bir şey alıyor. Tuvalet kağıdı.
5 on the dashboard. Tom Ford.
30 seconds left.
What?
What is going on?
Siktir.
I was born in it.
He, o değil mi? Aynen he. Motosikletçiler 1, arabacılar 2 yazsın. Seri. Seri motorcular 1, arabacılar 2 yazıyor. Seri seri seri. İyi bir geldi lan. İyi bir geldi ha. 3 ne bro? Ben onu anlamadım. 3 ne oluyor? O kendinize bir seçenek eklediniz orada. Araba ne? Çocuk musun?
İkisi de bence.
Uçak mı 3? Kemalciler 3 yazıyor. <laughs> Kemalciler mi yazıyordu 3? Aradan 2 kişi yazdı amına koyayım. <laughs> Herkes 1-2 yazıyordu. Of! Challenger mı be? Şunun var ya, şunun 800 beygirlik modelini alacaksın en son Macau. Ne diyorsun?
Abi şimdi onun torku 1000 olduğu için 800 de beygiri var. Onun tekeri sarıyor kendi kendine. Yere tam olarak oturmuyor. Ama ve lakin güçlü araba yani. Sesi mesi derken sen etkilenirsin. Sen bir düşün yani.
Slick from the past on the floor, tell a bitch that he go ahead and break it down.
Selamünaleyküm.
Ayhan Bruder'im hoş geldin.
Hoş bulduk.
Az önce fenomen olmuş TikTok'unu izledik. O sahneyi gördük.
Neyi?
Bir sahne gördük az önce.
Benim TikTok mu?
Senin TikTok'tan bir parça, bir şaheser.
Ben dedim bak, ceza seçildiği günü ben dedim bu ceza değil ödül dedim bak.
Neyi cezaya?
Ya cezalı pamel yaptık. Bak normalde kaybetmezdim. Ama küçük kardeşim vardı bir tane benim. Vardı diyorum da. Bir kişi eksimiz vardı. Küçük kardeşimi çağırdım ben. Jurox dedi gelsin o da oynasın.
Evet.
O kaybetti geri zekalı. Chat de diyor abi diyor kardeşin kaybetti sen yapacaksın cezayı.
Baba hiç kardeş bu ortama sokulur mu? Bir düşün ya. Bir şey olsun. Yani bu DJ'lere sokulur mu oğlum? Adama izletmemeniz lazım ya. Allah Allah. Ben hep uyarıyorum.
Beğendin mi?
Hep uyarıyorum. Vallahi beğendim Ayhan'ım. 10 numara 5 yıldız bir vücudum var. Biciklerini bir sıkmak isterim. <laughs> Öyle söyleyeyim yani.
3 ay sonra aynısını bir daha çekeceğim ben.
Ha siktir. Vücut gelişimi mi?
Evet.
Evde oturarak amına koyayım.
Aydın kıskanıyor mu lan yoksa adam vücudunu? Kardeşin lan adam senin.
Kilo aldı ya şimdi.
Yok.
Bak.
Spor yapmıyor ki. Spor yapsa neyse.
E nasıl öyle vücudun şuraların falan öyle Ayhan?
3 ay yani.
5 sene şeydim ya.
Ben sana squat'ın basık bruderim ya.
İnşaattaydım, oydu buydu, askerdeydim.
Anşımakın ya anlıyorsun değil mi yani?
Bak <laughs> 8 haftada 12 kilo verdim ben.
Şuradan tricepslerimizi yükselttik yani. Harbi mi diyorsun lan? 8 haftada 12 kilo ne oğlum?
Evet. Askerde verdim onu.
Oha, sen bu gittiğinde askere 12 kilo mu verdin?
Evet. Evet. 86 kilo gittim, 74 kilo geri döndüm.
Vay amına. Oha.
Azdı, daha az oldu.
Oha amına koyayım brother, ne
Oo.
O brudur ya.
yapmışsın sen ya?
Twitch'in diğer yakışıklısı geldi hocam.
Geldim brudur ya.
Elren'den sonra. İkinci yakışıklı olarak anabileceğimiz Mafikella.
Aydın brother gelmiş. Yeni mi geldin brother sen? Dungeon'da mıydın?
Benim dungeon bitti ya.
İkinci Zargana Mafik.
Nerem zargana lan benim göte olana bak bak. Tek yumruk da alırım seni ha Kemal.
Hey!
Gel kapışalım.
Oğlum sen bana yumruk atsan seker amına koyayım lan Mafik. Şöyle buraya şöyle vursan geri seker ama elim benim kırılır. Ben seninle dövüşmem.
Sigara dumanı boğazıma kaçtı gülmekten.
İki kadın adamım boy olarak da kilo olarak da lan aramızda siklet farkı var lan siklet.
Ne komik adamsın lan Kemal.
İkimiz de dövüşçü olsak senin de beni karşı karşıya getirmezler. Seni çiğ çiğ yerim diye.
Ya siktir oradan amına koyayım.
Oy.
Siklet farkı olsa ne olacak? Tek yumruğuma bakar yere yatman. <laughs>
Ha bak garip garip hareketler yapıyorum, ben de evdeyim.
Korkma.
Kapını kapat bari.
Anasını siktir abime, pardon.
Ağzına verdim yine sakso. Altındaki dostlarım Araba yine bana dostum
Bir sikimde doğru.
Bir sikimle doğru gitsin ya.
Ananızın suratını yine kefil olmuş, yarısı da sefil 31. Orospu çocuğu bana kefil olacakmış, yok. Bana sıradaki yine bana boğuş. Atıyorlar.
Bu Pezo da şarkı çıkarır ha yakında, görün.
Yarısı da pedofili abi dediklerin hepsini dedi Gibi tarıyorum.
Gidişat öyle gösteriyor.
Bayram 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 bayram.